Sokak röportajları faydalı mı faydasız mı?
Vallahi abla bana göre değişiyor yani.
Faydasız. Evet.
Bazen faydalı oluyor, bazen faydasız oluyor yani.
Niye faydasız?
Faydasız. Gençlere haline bakıyoruz.
Abla vallahi artık
Hiç. Sıfır. Bizim yaşlarda şimdi fırınlarda çıkamıyorlar.
İşte biz sizin sesini duyurmaya çalışıyoruz ama.
abla vallahi zaten bir şey diyemiyorum. <laughs> Korkudan da zaten bir şey diyemiyorsun.
Biz korkudan bir şey diyemiyoruz.
Anladın abla? <laughs> Şimdi bu ülkenin başındaki başkanımız yani o da ona da hak veriyorum yani, bazen savaş mavaş var, o da savaşların içinde ya.
Neyden korkuyorsunuz? Hakaret etmediğiniz sürece biz...
Hani bir şey diyemiyoruz yani. Pek ya bilemiyorum abla yani.
Hangi savaşın için? Hangi savaştayız haberimiz yok. Psikolojik savaştayız, ekonomik savaştayız. Bunları diyorsan anlarım.
Ekonomik değil abla, ekonomiyi bir kenara bırak.
Ekonomi sıfır.
Yani ekonomi bir kenara bırak. Artık paranın derdinde herkes. Anladın mı abla?
Şimdi biz çalışıyoruz.
Siz çalışıyor musunuz? Ne kadar maaş alıyorsunuz ayıptır söylemesi?
Ayıp olmasa 40 alıyorum.
40 alıyorsun. Sen de 40 alıyor musun?
Ben 15 milyar alıyorum.
15 alıyorsun, sen 40.
Askeriden daha düşük
Yok.
Sen niye 40 alıyorsun da bu 15
alıyorum.
Şimdi ben usta adamım.
alıyor?
Şimdi çırak biliyorsun.
Ne kadar çırak olsam da 15 milyar bana değer mi yani? Değmez.
Yani seneye 2 katını alırsın, öbür sene 3 katını alırsın.
Sene iki katı alana kadar daha ne olacak?
Ya asgari ücreti çalışan bir yere gidemez. Onu diyeyim. Hiçbir yere gidemez. Şimdi bizim yaşlarda hepsi asgari ücreti çalışıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Dışarı çıkıyor. Bu köşe dönemiyor. 1 milyar para gidiyor.
Buyur abi gel bir röportaj yapalım. Ablayı boş bırakmayın.
Diyorlar ki gençlere iş beğenmiyor.
Kanalı biraz şey.
Vallahi alakası değil.
Vallahi gel gel.
İşi de zor. Fırın işi kimse yapamaz.
<laughs> Gel abi, ne olacak?
Sağ ol. Sen de mi fırında çalışıyorsun?
Efendim abla? Ben pastacıyım abla.
Pastacı, sen fırındasın.
Poğaçacıyım.
Türkiye'den bütün pastacılara selamlar olsun.
Tüm pastanecilere selamlar.
Aynen selamımı ilerler, onlar tanır benim.
Sokak röportajları faydalı mı zararlı mı?
Faydalı bence. Faydalı, evet.
Diyorlar ki halkı birbirine düşürüyorlar, vatandaş birbirine giriyor, birbirini dinlemiyor insanlar zaten. Muhabirler de provokatör sorular sorarak, ekonomiyi biraz kötüleyerek iyice insanları birbirine düşürüyor diyorlar.
Evet.
Yorumunuz nedir?
Bence iyi bir şey aslında. Yani herkesin kendi kafası var, fikir var. Bu arada Almanya'dan ben geliyorum. Düşüncem biraz daha değişik. Yani çoğu gurbetçi geliyor buraya. Almanya kötülüyorlar falan filan. Yani hepsi düpedüz benim gözümde yalan. Çünkü oradaki keyiflerini burada sürdüremiyorlar. Yani buradaki insanlar sürdüremez. Onun için benim için nasıl diyeyim size?
Faydalı.
Faydalı diyorum, evet.
Almanya'dan izliyor musunuz Türkiye sokak röportajları?
Evet, dinliyorum. Sizin arkadaş var, neydi? Sahte Vatandaş. Onu çok izliyorum. Bence iyi, güzel bir şey yapıyor. İnsanların fikirlerini şey yapıyorlar. Maalesef bizim insanlar işte çoğu zaman ayırt etmiyorlar. Yani bu kötü bir şey değil benim düşüncem olarak. Ama işte insanların düşünceleri değişik olduğu için birbirlerine dalaşıyorlar. O da gerek yok. Aslında normalde konuşarak insan her şeyi halledebilir ama olmuyor, bizim insanlar da öyle. Teşekkür ederim. İyi günler.
Sokak röportajları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sokak röportajcıların halkın duygu ve düşüncelerini yansıtacaksa tarafsız ve ideolojisiz bir şekilde devam etmesini isterim. Hatta bunlara belli bir eğitim verilsin, yapsınlar. Ama eğitim verildiği halde mesela birisine hakaret etti. Bunu yayınlıyorsa nasıl televizyon kanalı RTÜK tarafından ceza alıyorsa aynı şekilde onun da cezasını almasını isterim. Çünkü eğitimini aldıysan hangi yayını yayınlayacağını, yayınlamayacağını bilmen gerekir. Mesela adam ben Yani ben Kılıçdaroğlu'nu da beğenmeyebilirim, Tayyip'i de beğenmeyebilirim.
Ya da bip diye sansür atması.
Ama benim onlara hakaret etmem, küfür etmem doğru bir şey değildir yani. Ama birçok sokak röportajcısı ne yapıyor? Uygunsuz bir şekilde küfürü de yayınlıyor, şunu da yayınlıyor, bunu. Ben bunları doğru bilmiyorum. Bir de kendi ideolojik çıkarına göre videoları kesiyor, kırpıyor, algı mühendisi yaparak karşıdaki kişinin altına küfür ettirmesini sağlıyor. Ben bir de insanların sokaktaki, halktaki insanlara sesleniyorum. Sokaktaki YouTuber'larla saygı çerçevesinde konuşun. Özellikle birçok YouTuber halktaki insanları mahkemeye veriyor. Tahrik ediyor, halktaki insanları mahkemeye veriyor. Mahkemede uzlaşıyla para koparmaya çalışıyorlar. Çünkü mahkemeye gittiğiniz zaman bazı YouTuber'ların 50 tane 60 tane dosyası var. Sadece haktan insan. Bu abi mesela üslubu yoktur. Bu an psikolojik kendini ifade edemez. Lan der, şey yapar. Bir hafta sonra, bir ay sonra bunun evine dava dosyası geliyor. Uzlaşıyla. 100 bin lira tazminat davası.
100 bin lira değildir de o yani 3-5 alıyordu.
Ha 100 bin lira. Hayır. 100 bin lira, 50 bin lira tabii ki.
100 bin lira bir hakaretten.
Onu zaten YouTuber yapmıyor. Avukatına diyor ki ben diyor bundan alırım her türlü diyor. Avukatı ilgileniyor. Bu bakıyor 100 bin lira. Ben diyor mahkemeyle uğraşmayayım diyor. Başka dosyam da var diyor. Vereyim gitsin diyor. Şimdi sen kardeşim halktaki insanları koparmaya çalışmayacaksın. Ben sizi takdir ediyorum. Niye? Tarafsız yayıncılık yapıyorsunuz. Mesela ben burada geçen gün bir arkadaşa yayın yaptım. Bana dedi ki elektrik faturası neden zamlanmıştır dedi. Kardeşim biz de Fransa gibi 50'de 60'da nükleer santralleri kursaydık biz de elektrik enerjisini ülke olarak %75'ini nükleer santralden etseydik bugün elektrik faturası daha düşük gelirdi dedi. Bunu kesmiş, editlemiş, montaj yapmış, alakası parça parça yayınlamış. Mesela ben bunu doğru bulmuyorum mesela. Ne oluyor? Sen itibarsızlaşmak, halka hakaret ettirmen için yapıyorsun. Burada ben bunları doğru bulmuyorum. Eğer böyle şeyler yapacaklarsa halktaki insanlar hukuki yollardan bunlara her türlü dava açmasını isterim. Ben layığına yapan insanları tebrik ediyorum. Her zaman yapmasını derim. Halkın ve duygu ve düşünce. Bir de aynı kişileri sürekli çıkarmasını istemem. Şimdi mesela bu abi 3 ay boyunca 6 ay burada Eminönü'nde işsiz güçsüz burada takılıyorsa, yoksulum diyorsa kusura bakma. Sen bir işe girmiyorsan, çalışmıyorsan yoksul olacaksın. Değişik insan profillerini konuşturursanız değişik, daha gerçekçi haber. Ama bakıyorsun her gün bu, her gün bu. Sen kardeşim her gün sen çalışmıyorsun demek ki her gün buradasın. Ben bunları bekliyorum. Devlette de YouTuber'ların tamamen yasaklanmasını istemiyorum. Ama yasak çerçevesinde uymuyorlarsa, hakaret içerikli yayınlar aşırı bir şekilde yapıyorlarsa hukuki yönden.
Bir örnek vereceğim size mesela. Bir amca geldi konuştu bana. Birine de hakaret etti. Siyasilerden birine. Amca dedim siyasiye hakaret ettiğin için başın belaya girecek, ben yayınlamayacağım dedi. Yayınlamazsan hakkımı helal etmem sana diyor. Yayınlayacaksın diyor. Şimdi ben burada ne yapmalıyım sizce? Tabii ki de ben zaten yayınlamıyorum. Hani sizin fikrinizi merak ediyorum. Sizce ne yapılması lazım? Vatandaş diyor ki küfür ediyorsam küfürümü de yayınla. Ben kimseden korkmuyorum. Ben kesince de bu sefer diyor ki benim küfürümü yayınlamadı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hayır, şimdi televizyon kanallarında mesela küfür olduğu zaman nasıl dıt geliyor, dıt gelmediği zaman rtük tarafından para cezası geliyorsa size de aynısı para cezası uygulanması lazım ki yasaklanmaması ama para cezası uygulanması gerekir. Mesela bunu 2-3 defa devam ettiriyorsanız hapis cezası da olması gerekir. Mesela Gürcistan'da şöyle bir şey yapmışlardı. YouTuber'ların, gazetecilerin, medyaların %20'den fazla geliri vakıflarında, gelir yurt dışındansa bunlar devletin istihbaratı tarafından kontrol ediyor para akışları. Ona göre mahkemede yargılanıyorlar. Türkiye'de de bunun aynısının olması derim. Mesela sizi yurt dışından dernek, vakıf birileri tarafından fonlanıyorsanız para hareketleriniz kontrol edecek. Aynı şekilde mahkemeye çıkarılmanızı tavsiye ederim. Hangi kim olursa olsun hiç fark etmez. Ama ben YouTuber'larda %95'ini yandaş olduğunu görüyorum. %5 azınlık. Mesela burada bir tane arkadaş vardı az önce. O adaletli. Siz de adaletli. İki defa size denk gelmiştim. Siz de adaletli yayın yapıyorsunuz. Siz takdir ediyorum. Ben devlet olsam sizin gibilerin çoğalmasını isterim. Gazeteci kimliğini de veririm size ufak bir 3 aylık 6 aylık kurstan. Normal bir şekilde yayın yapmanızı isterim.
Ben zaten radyo, televizyon, sinema mezunuyum bu arada.
Yani dolu olabilir de olmayabilir de.
Alaylı değilim.
Belli bir kurs alarak 6 ayda haber kanalı altında, çatısı altında yapabilirsiniz ya da özgür de yapabilirsiniz. Ben size yapmanızı taraftarıyım yani. Ama birçoğu yandaş ve kendi ideolojik çıkarlarını olmadığı zaman hakaret ediyor, küfürlere başvuruyor, elinde kameraya güveniyor. Neden? Halk onu çekmiyor. Ben onu avukatıma veririm, her türlü hakkını alırım, paramı da alırım diye düşünüyor. Bunların yargılanmasını isterim. Mesela bir şunu söyleyeyim. Vergi kaçakçılığından falan bahsediyor. Siz mesela YouTuber'sınız. Bu arkadaşın sigortasını yapacaksınız. Şimdi birçoğu mesela YouTube'da, TikTok'ta videolar çekiyor. Adam 200 bin lira, 300 bin lira, 500 bin lira geliri var. Adam vergi vermiyor. Adamın yanındaki adamın sigortasını yapmıyor. Devlet böyle insanlardan para alacak. Bu adam 500 bin lira kazanıyorsa, YouTube'dan para geliyorsa bunu vergisini bundan alacak. Bu adam zaten asgari ücretle alıyor. Bundan ne alacaksın ki zaten? Ama bu YouTuber'lardan adalet mi? Sen 500 bin lira kazandıysa %18 alıyorsa al ki bir daha şey yapamasın yani. Bir de edebiyatta yapmasın yani emekli maaşları düşük, şu düşük, bu düşük. Sen ilk başta vergini ver. Ondan sonra emekli maaşları düşük, şu düşük diye duygu ve düşüncelerini de ifade edersin.
Sizce haber kanalları yeterince tarafsız mı?
Şimdi gerçek konuşmak gerekirse haber kanallarının tarafsız olduğunu düşünmüyorum. Şöyle, ben sermaye grubuyum. Ben sermaye grubu olduğum için atıyorum A partisi bana reklam parası veriyor. Ben ne yapıyorum bunu istediğim zaman? Bunun hakkını, bunun çıkarları doğrultusunda haber yapıyorum ya da kara propaganda yapıyorum ya da güzel haber yapıyorum. Eleştirmiyorum. Bu beni şey yapıyorsa, fonluyorsa ya da reklam şey yapıyorsa onun çıkarlarına göre yapıyor. Çünkü haber kanalları dediğiniz büyük holdinglerin, şirketlerin televizyon kanalları. Bu büyük patron ne derse, mesela siz A TV'de ya da BB TV'de çalışıyorsunuz ya da Fox TV'de çalışıyorsunuz. Siz onlara karşı, patronunuza karşı yayın yaptığınız zaman direkt kapı dışarıdasınız. Yani hiç fark etmez yani. Hiç hemen.
Etik mi sizce?
Bence doğru değil ama Amerika'da bir tane yayın kuruluşu vardı. Orada editör diyor ki, şu an aklıma gelmiyor ise, biz diyor büyük sermaye grupların diyor parayı verir diyor. Onların çıkar ve ideolojilerine göre yaparız. Onlar diyor bizim paramızı verir. Onların istediği gibi biz diyor dansözlük, figüranlık yaparız diyor. Halka da diyor gerçekleri değil, onların çıkarlarına uygun haberler yaparız diyor. Hatta Ayn Rand diye bir kitap var. Türkiye'de biraz pahalı. Hayatın Kaynağı kitabında haberciliğin ne olduğunu daha detaylı bir şekilde anlatıyor. Ben doğru bilmiyorum ama sermaye grubu kimi desteklerse, hangisini şeyse onun çıkarları doğrusu. Mesela Fox TV yani hayır, abi.
Fox ya da A Haber, benim için ikisi de aynı.
Şimdi Fox TV küresel bir sermaye. Neden? Rupert Murdoch'sun. Dünyanın her yerinde var. Mesela Irak'ta savaş oldu. Zaten petrolü ben petrolü dolarına satmayacağım dedi. Amerikan doları uluslararası piyasada değer kaybeder diye. Amerika ne yaptı? Burada nükleer silah var, nükleer silah vardı. Küresel sermaye hazırladı. Fox TV de aynı şekilde. Saddam'ın ülkesini işgal etti. Irak halkı çarşı pazarken kafalarına bomba yağdırdı. 1 milyon, 1,5 milyon kadın çocuğu öldürdü. Şimdi ama Saddam petrolü dolarına satmayacaktı. Amerikan doları değer kaybeder diye işgal etti. Bir Filistin'e Scud füzeler atıyor ve destek veriyordu. Ne oldu? Ama senin küresel medya ne yaptı? Halka hazırladı. Irak'ta nükleer silah var, Irak'ta nükleer silah var, Irak'ta nükleer silah var. Ama Irak'ta nükleer silah yok. Güney Kore'de nükleer silah var. Kim Jong'da. Amerika girebilir mi oraya? Çünkü medyaların hiçbir tanesini ben Doğru ve tarafsız olduğunu inanmıyorum. Hele küresel medya. Ufak dünya nüfusunun %1'i, dünyadaki sermayenin %85'ini kontrol ediyor. En zengin 26 ailenin mal varlığı dünya nüfusunun yarışta olmakla birlikte bilgi teknoloji bunların kontrolünde. Medya bende, silah şirketleri bende. Bende olduğu zaman ne oluyor? Haber çıkarları da benim doğrultumda yapmak zorunda. Çünkü seni CEO olarak oraya koyan benim, yerleştiren benim, alacak olan da benim. Ne oluyor? Benim çıkarlarıma göre haber yapacaksın. Benim çıkarlarıma göre halkı kışkırtacaksın. Ona göre şey yapacaksın yani. Mesela şöyle yapalım. 2004 yılında Ukrayna'da devlet başkanı 5 milyar dolar kredi istedi IMF'den. Dedi IMF'de şirketlerini özelleştir. Dedi özelleştirmeyecek. Gitti Avrupa Birliği'nden de 5 milyar dolar istedi. Ben de şirketlerimi özelleştirdim. Amerikan Dışişleri Başkan Yardımcısı 500 milyon dolar fon sağladı. Ukrayna'da barlar kurdu. Kiev'de ücretsiz alkol dağıttı oradaki gençlere. Ayaklandırarak hükümeti devirdiler. Hükümeti devirince Rusya öyle mi dedi? Siz madem böyle vanaları kıstı, Avrupa enerji nedeniyle sorun yaşayınca bunlar bu sefer Suriye'deki Sünnileri ayaklandırdı. Pars Yarımadası'nda bulunan enerji rezervini Ürdün, Suriye'den Viyana. Esad buna izin vermeyince Suriye'deki Sünnileri ayaklandırdılar. Ve gördüğünüz gibi ister istemez Esad'a hani küresel medya ne dedi? Esad'a ağzına geleni söylediler. Bugün küresel medya Filistin'deki olayları yansıt gösteriyor mu? Çünkü azınlığın, çünkü İsrail'de ufak sermaye grubu Amerikan derin devletini kontrol ettiği için, bunlar da medyayı kontrol ettiği için halka kendi şeylerine, ideolojilerine göre yayın yapıyorlar. Ben tarafsız habercilikten yanayım. Kimsenin birbirine hakaret etmediği yayıncılığı da destekliyorum. Siz de tebrik ederim. Edit ve montaj yapmadan yayın yaptığınız için.
Teşekkür ederim. Ne demek? Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizler sokak röportajları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Fikrinizi merak ediyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.